Ben KPSS sürecine Ekim 15 gibi başlamıştım. Ekim'de başladığımda yaklaşık 3-4 saat civarında çalışıyordum. Kasım gibi bu saat 4-5 saatler civarındaydı. Şimdi taslak olarak bir program nasıl hazırlanmalı? Onun taslağını göstereceğim. Hani bu programı kendinize göre revize edebilirsiniz. Şimdi programımıza geçelim. Öğretmenlerim, ben haftayı planlayarak başlıyordum ki hangi günler ne yapacağım az çok belli olsun. Ben o çerçeve etrafında döneyim. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da bakın alan en fazla saat alması gereken ders. Niye? Çünkü bizim alan çok fazla ağırlığı olan, yani genel kültür, genel yetenek ve eğitimde biraz ortalamanın altı yapsanız dahi alanla kurtarabilirsiniz. O yüzden alan çok önemli. Sonraki gelecek ders ise eğitim bilimleri dersleri. Ben burada gelişimde olduğum için, yani çoğu arkadaşımızın da gelişimde olduğunu düşündüğüm için gelişim yazdım. Alandan sonraki ağırlık vereceğimiz ders gelişim olmalı. Sonra tarih, çünkü tarih de derya deniz, diğer derslere göre video sayısı çok fazla. Sonra coğrafya, sonra Türkçe ve matematik. Burada matematiği de atlayan çoğu hocam oluyor. Yani biz sözelci olduğumuz için, yani bölümümüzde KAP olduğu için çoğu öğretmenim maalesef matematik yapamam diye çok ön yargıyla yaklaşıyor ve matematik atlıyor. Benim burada matematik videomu dinlemenizi tavsiye ederim. Lütfen 7 adımda temel matematikle başlayın. Onu bitirdikten sonra da KPSS, DGS ve ALES matematiklerini çıkartın. Sınav sorularını yani deneme şeklinde çözün birer gün. Sonra burada dikkat edeceğiniz şey, şuraya 2 haftada bir deneme haftası yapıyordum. Onu yazmışım. 2 haftada bir deneme yaptığım için de bu hafta deneme haftasıymış. O yüzden deneme haftası diye yazmışım. Günlük yatmadan 10-15 dakika günlük tekrarımı kesinlikle yapıyordum. Dediğim gibi bunun tekrar videolarımı da izlediyseniz, tekrar yapmazsanız arkadaşlar çalıştıklarınız maalesef çöp olabilir. O yüzden günlük tekrarlar çok önemli. Haftalık ve aylık tekrarlar da önemli. Yani <laughs> tekrarlar önemli. Sonra 10-15 dakika dilsiz harita çalışması yapıyordum. Sonra da 15 dakika yazmışım ama bu değişebiliyordu. Çok yorgun hissedersem kendimi 5-6 dakikalara kadar düşüyordu soru okuması. Soru okuması dediğimde neydi? Bilemediğim ya da boş bıraktığım sorulara bir yıldız atıyordum ya da bir işaret koyuyordum. Sonrasında döndüğümde hani gün sonunda o sorulara bakıyordum ki zihnim onları yatarken tekrar etsin. Ve günlük 15 tane paragraf çözüyordum. Niye? Bu sürecin sonunda artacak arkadaşlar ama şu an 15 tane minimum paragraf çözmek yerinde olur. Çünkü biliyorsunuz 30 tane Türkçe sorusu var. Azımsanmayacak bir rakam. Şimdiden alıştırmamız gerekiyor. 15 paragraf çözüyordum ve sözel mantıkta yapabildiğim için sözel mantık da eklemiştim rutinlerime. Bunu her gün yapıyordum. Siz sözel mantığı şu an yapamıyorsanız ne yaparsınız? Sözel mantık videolarını ekledikten sonra rutinlerinize sözel mantık koyarsınız.
Ve gelelim tekrardan bir daha önemli yerlerden birisine. Lütfen şunu aksatan çok hocam oluyor. Sürekli her gün her gün her gün ders çalışılmaz arkadaşlar. Lütfen bir gününüzü tekrar ve telafiye ayırın ki bu tekrarda saat 15.30'a kadardı. Pazar günü saat 15.30'dan sonra kesinlikle tekrarımı bitirmemiş dahi olsam kesinlikle bitiriyordum. Ya da ne bileyim ders çalışmamı bitirmemiş dahi olsam, o haftaki ödevlerimi bitirmemiş dahi olsam 15.30'dan sonra dinlenmeye gayret ediyordum ki diğer haftaya daha dinç, daha zinde başlayayım. Ben günlük Kasım ayında 5 saatler civarında çalıştığım için günlük 5 saat çalışma şeklinde hesapladım ve bu haftalık 30 saat ediyor. Çünkü pazar gününü saymıyordum. Haftalık 30 saat ediyor ve minimum bu hafta çözmem gereken 400 soru ve maksimum çözmem gereken soru sayısı da 700 soruydu arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken bir diğer husus da arkadaşlar, sözel dersleri olabildiğince ard arda koymanız gerekiyor. Mesela coğrafyayı ben salı gününe koymuşum. Gidip de tekrardan ikincisini cuma gününe koysam, mesela burada konuyu bitirdiniz, şurada da soru çözeceksiniz. Sen konuyu bitirdin salı günü, sorusunu da cuma günü çözersen sen zaten yani konuyu unutmuş olacaksın. O yüzden sözel dersler olabildiğince ard arda olmalı. Şurada şunu da açıklayayım. Mesela alan parantez içinde 3 yazmışım ya. Bu 3 saat, yani alana 3 saat çalışacağım o gün. Türkçe'ye 2 saat çalışacağım. Yine alanı da ard arda koymaya çalıştım ki ard arda dinliyordum ve ben bütün dersleri, yani alan derslerini de olsun, eğitim derslerini de olsun, yani soru kampına yazılmıştım. Hiçbir zaman canlı olarak katılmadım. Çünkü anneyseniz arkadaşlar ister istemez hani hocanın ders yaptığı vakitte çocuğunuz da uyanık olduğu için bölünüyor. Ben geceleri daha çok video şeklinde, video izleyerek, yani videodan izleyerek ilerlemiştim. Ve şurada da şunu söyleyeyim. Hani mesaj geliyor, hocam işte çocuklar çok zor oluyor, nasıl yapacağım, nasıl çalışacağım? Şunu öneriyorum değerli arkadaşlar. Geceleri kalktığınızda video dinlemesi yapabilirsiniz. Yani konu çalışırsınız. Gündüz çocuğunuzun yanındayken de, gündüz kızınız ya da oğlunuz uyandığında da o dinlediğiniz videonun tekrarını yaparsınız. Ya da konusu bitmiştir, sorusunu çözersiniz. Ya da şu dilsiz haritayı yaparsınız. Günlük tekrarınızı yaparsınız. Soru okumasını yaparsınız. Gün içinde çocuğunuzun yanında yapacağınız, yani bölünse de sizi rahatsız etmeyecek çok şey var aslında. Gece konu çalışırsınız. Gündüz dediğim şeyleri yapabilirsiniz. Şuraya da değinmek istiyorum. Bazı arkadaşlar, danışanlarım da buna dahil, ilk başlarda geldiğinde şöyle düşünüyorlardı. Hocam alanı bitirelim, sonra genel kültür, genel yeteneğe geçelim ya da genel kültür, genel yeteneği bitirelim, sonra eğitime geçelim. Şimdi düşünün arkadaşlar, genel kültür, genel yetenekten tarihe başladınız ve tarihi bitirinceye kadar başka bir derse geçmeyeceksiniz.
İnsan sıkılır. Ki ben bunu şöyle yapıyorum. Bu programı yapıyorum ama kendi danışanlarıma aylık tekrarlarında o geldikleri yere kadar mesela bir gün boyunca tarih çalışıyorlar. Tarihin baştan geldikleri yere kadar yapıyorlar ya mesela. O zaman bile o kadar sıkılıyorlar ki bir günde. Çünkü insan sıkılır ve sıkıldığında mesela coğrafyadan sıkıldın, alana geç. Böylece insanın kafası da dağılıyor. Motive de olmuş oluyor. Hani sıkıldığımda bunu bitirdiğimde şu derse geçerim gibisinden oluyor. O yüzden alanı, genel kültür, genel yeteneği ve eğitimi bir arada götürmemiz gerekiyor değerli öğretmenlerim. Orada da şöyle bir püf nokta var. Alanda ders ders gidilmesi gerekiyor. Yani benim için faydalı olan oydu. Ders ders gidilmesi gerekendi. Mesela bir ders biter, öteki derse geçersiniz. Bence alanda olması gereken o. Biliyorsunuz koçluk eğitimi aldım. Orada da öğrendiğim faydalı olan oydu. Alanda ders ders gidilmesi iyi olur. Mesela siyeri bitirirsiniz, İslam tarihine geçersiniz. DİKAP'ta bu böyle. Eğitimde de aynı şekilde gelişimi bitirirsiniz. Gelişimden sonra öğrenme psikolojisine geçersiniz ki gelişimle öğrenme psikolojisi mesela birbiriyle bağlantılı dersler. Gelişimdeki bir şeyi bilmeden öğrenmedeki bir şeyi hani biraz havada kalır. O yüzden gelişimi bitirip öğrenmeye geçtiğinizde öğrenmedeki olan şeyler de daha güzel oturur. Gelişimde öğrendiğiniz şeyler de böyle tekrar mahiyetinde olur, güzel olur. Ama genel kültür, genel yetenek dersinde bütün dersleri bir arada götürmek zorundayız arkadaşlar. Bu hem sıkılmamak için böyle hem de şöyle düşünün. Mesela coğrafyayı bitirdiniz, tarihe geçtiniz diyelim. Tarih de bitti, matematiğe ya da ne bileyim vatandaşlığa geçtiniz. Bu coğrafya hiç mi yani unutulmayacak? O yüzden hepsini birlikte sıcak sıcak götürmek daha mantıklı benim için. Öyleydi. Aldığım eğitimde de öyle öğretildi zaten. Genel kültür, genel yetenekte hepsini bir arada götürmek daha mantıklı. Ve şuraya da değinmek istiyorum arkadaşlar. Mesela haftayı tamam böyle çok güzel planladınız, ettiniz. Olur ya bazen hani aksilikler olur. Buradaki yaptığınız hani tarihe 3 saat çalışacağım ya da <coughs> gelişime 2 saat çalışacağım çünkü. Çalışamadınız. Gelişime 1 saat çalıştınız. Tarihe 2 saat. Pazar günü işte bunun telafisini yapacaksınız. Ve haftalık tekrarınızı yapacaksınız. Günlük tekrarlar 10-15 dakikayı geçmemesi gerekirken haftalık tekrarda 1,5-2 saati geçmemesi gerekiyor. Buna dikkat edin ve 15.30'dan önce de lütfen bunları bitirin ki pazar günü dinleşin. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. <coughs> Arkadaşlar ertesi gününüz sizin aslında bulunduğunuz geceden başlıyor. Siz o gece saat 23.00'dan önce ya da en geç 23.00'da yatın ki diğer gün daha böyle dinç kalkın. Bazı arkadaşlar işte hocam gece 1'e 2'ye kadar derse çalışabilirim falan diyor. Biz bir hafta onun dediği yöntemle deniyoruz. Bir haftada mesela ben diyorum ki hocam en geç 23.00'da yat. Ondan sonra anne ise bu böyle tabii bekar arkadaşlarımız daha da geçen 6.30 civarında da kalkabilirler. Anne ise işte 23.00 gibi yatmasını istiyorum. Gecede 4-5 gibi kalktığında daha dinç olduğunu kendileri de görüyorlar. Bir hafta bunu denediğimizde gerçekten hani gece 1.30-2'ye kadar çalışmaktansa gece 23.00'da yatıp 4-5 gibi kalktıklarında daha dinç olduklarını kendileri de görüyorlar ki zaten olması gereken de o. Bırakın vücudunuz o saat aralığında dinlensin. Günün yorgunluğunu atsın. Siz derse o günün yoğunluğuyla başlamayın. O günün yoğunluğunu, yorgunluğunu atmadan başlamayın. Yani kafanız dolgun olacaktır o saatte. Ne alabilir ki? Ama uyuyup kalktığınızda o zihninizin berraklığıyla inanın belki de bir saate 2 saatlik iş sığdıracaksınız. Programı yaptıktan sonra da arkadaşlar o hafta mesela dinlemem gereken videoları yazıyordum. Mesela şöyle tarihten şu videoları bitirmem gerekiyor bu hafta. Coğrafyadan şunları. Coğrafya konum bitiyor. Mesela coğrafyaya ben o hafta 4 saat mi çalışacaktım? 4 saat çalışacağım. Ama mesela diyelim ki coğrafya 3 saat tutmuş. 4 saat çalışmam gerekiyor. Bir ünitede bitiyor. Ben o 1 saatlik açığı test çözme olarak değerlendiriyordum. Yani sorularını çözüyordum ki sorularını çözerken de şöyle kara kutu, yani çıkmış sorular ve genellikle dinlediğim hocanın soru bankası oluyordu. Bu danışanımın ödevlendirmesi, danışanlarıma yaptığım program üzerinden anlattığım için danışanım Mehmet Eğit'ten dinlemeyi tercih etti. Ben coğrafyayı daha önce de belirttiğim gibi Engin Eraydın'dan dinliyordum. Sonra Türkçe İlkel Hayat'la devam etmişim. Matematikten şu kadar video dinlemem gerekiyormuş. Yani bunlar bu hafta bitirmem gereken videolardı değerli öğretmenlerim. Genellikle programımı ben bunlara dikkat ederek hazırlıyordum değerli öğretmenlerim. Dediğim gibi Kasım gibi de 5 saatlerde çalıştığım için 5 saatlik bir program videosu atmak istedim. Bugünlük değinmek istediklerim bu kadar değerli öğretmenlerim. Yine aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa videolarda yazarsanız videoların altına dönüş yapmaya çalışıyorum. Allah'a emanet olun.